İmam-ı Azam için Ebu Hanife'nin hadis bilgisi zayıftır deniyor. Bunların maksadı nedir? İmam-ı Azam Ebu Hanife dört mezhep imamı içinde tabiini kiramdan olan tek imamdır. Diğerleri tebe-i tabiin ve etbaı tebe-i tabiindendir. İmam-ı Azam Hazretleri birkaç sahabiyi görmüş, hatta onlardan hadis de nakletmiştir. Küfe'deki büyük eshab-ı kiramın ilimlerini nakletmiştir. İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin 17 adet müsnedi vardır. Bunları Harezmi isimli büyük alim Mesanidül İmam-el Azam Ebi Hanife ismiyle büyük bir kitap halinde bir araya cem etmiştir. Şöyle aşağı yukarı dört parmak kalınlığında büyük bir kitaptır efendim. 17 tane kitap vardır. Diğer önemli bir husus, İmam-ı Azam'ın ilim meclislerinde büyük hadis alimleri de vardı. Hadis-i şerifleri müzakere ederken onlar da fikirlerini beyan ederlerdi. Hocası Hammad'ın derslerine devam ettiği sırada sık sık Hicaz'a gidip Mekke ve Medine'de çoğu tabiinden olan alimleriyle görüşür, onlardan hadis rivayeti dinler ve fıkıh müzakereleri yapardı. Çok büyük alimlerden ilim almış ve nakiller yapmıştır. Küfe'deki hocalarından bazıları şunlardır: Eşşabi, El-Ameş, Ebu İshak Es-Sebi'i, Hakim bin Uteybe, Mansur bin Mu'temir Et-Teymi. Bunlar çok meşhur alimlerdir. Küfe dışındaki diğer şehirlerde ilim öğrendiği hocalarından bazıları da şunlardır. Tabiinin büyüklerinden Amr bin Dinar el-Cumahi, Ebu Zübeyir Muhammed, İbn Şihab ez-Zühri, Hazreti Bekir'in torunu Kasım bin Muhammed, Medine'nin meşhur alimlerinden Hişam bin Urve ve Yahya bin Said el-Ensari, Basra'daki en meşhur alimlerden Eyüp bin Keysan es-Sehtiyani, Katade bin Diame, Bekir bin Abdullah Müzeni. Bunlar dünya çapında büyük alimler efendim. İmam-ı Azam Hazretleri bunlardan nakiller yapıyor. Ayrıca Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem torunlarından Zeyd bin Ali'den rahmetullahi aleyh ve Muhammed Bakır'dan rahmetullahi aleyh'ten ilim ve marifet öğrenmiştir. Dolayısıyla İmam-ı Azam Hazretlerine gelişi güzel iftiralarda bulunmak bir Müslümana, bir ilim adamına, bir akademisyene yakışmaz efendim.